köyümüz, deremiz, toprağımız, memleketimiz bir başka yaşanıyor. Yaşadıkça güzelleşiyor. Çok harika doğa harikası. Üzümüyle, kavunuyla, karpuzuyla, toprağıyla ve insanıyla, mertliğiyle övünen uçak. Burası da deresi. Pırıl pırıl akıyor, şırıl şırıl akıyor. İnsanın içine giresi geliyor. Üzümü farklı, gavuru farklı, insanı farklı, köyümüz kül köyümüz. Görüldüğü gibi insanlarımız burada. Ey gözünü sevdiğim